I am not a king, I am not a god, I am.
Türk oğlu Türküm ben.
YouTube selam, ben geldim arkadaşlar, selamun aleyküm. Gerçekten geri dönmenin mutluluğuyla dün gece oyunu indirirken uyuyamadım. Dün gece oyunu açmadım bilerek, dedim ki birlikte ilk baş bir girelim. Gerçekten onun heyecanıyla uyuyamadım. Saat 4-4.30 dedim, acaba yarın ne yapsam? Nasıl tekrardan kendime döneceğim? Biliyorsunuz ki 6 aydır yokum. Askere falan gittim arkadaşlar ben. Ondan dolayı birazcık böyle psikolojik sıkıntılar falan oldu. İş bulma derdi, iş bulamama, askerlikten dolayı beni işe almalılar falan filan. Anlatamam size. Şimdi de geldim tekrardan bir Zula dönelim dedim. Rakip takımın şimdi belasını. Özlemişim be bu sokakları. Vallahi orospu. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Yerinde mi? Özlediniz mi beni? Yani özlediyseniz ben Türk oğlu Türk'üm diyerekten yorumlara belirtin. Gerçekten bu arada şakası bir yana arkadaşlar belirtin ki ben de hani izlediğinizi bileyim, göreyim. Kolumuz hala yok arkadaşlar. 6 aydan beri değişmeyen tek lezzet benim kolumun olmaması. Ama bu muhabbetim inşallah devam ediyordur aynı şekilde. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi askerden ben yeni geldim. O yüzden hani bir askerlik anısı mı dinlesek bir ara. Bir yorumları yani istiyorsanız tabii. İstemiyorsanız ben anlatmam. Hiç umurumda olmaz. Tam kafadan bak, bizim adam önden beni saldı, görüyorsun değil mi? Yavşak seni, al. Ağzına şu el bombasını. Hop iki kişi arkadaşlar, kollar birazcık tutmaya başlamış. 3 kişi, haydi bakalım. Kollar yerinde mi? Çok güzel götten yedik. Uzun zamandır etkileşim alamıyorum. Ondan dolayı yani ne konuşacağımı da bilmiyorum. Siz bana yorumlarda bir şeyler paslayın ki ona göre bir muhabbet uydururuz biz sizle. Götten çıktım, ben seni aldım. Ben seni aldım. Seni de alamadım. İkimiz beraber şehit olduk kardeşim. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi Kick'te yayınlar falan yapacağız. Instagram'da aktifim. Instagram'dan belirteceğim ben bu yayınların falan olacağı saati. Şunları bir aldım mı ondan sonra konuşuruz bu konuyu. Önemli değil. Hop tık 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 tık. Al bakayım. Çok iyiyim. Beni bu arada yatarak izleyen varmış. Yorumlara yazmıştınız. Kahvaltı yaparken izleyen var. Hepsine selamlar olsun. Kahvaltı yaparken izleyenlere afiyet olsun. Yatarken izleyenlere de geçmiş olsun arkadaşlar. Beyler yalnız artık burada cenk başlar. Yapış ulan. Gerçekten bu videodan bir yarrağımı çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Long'tan rushlamacı arkadaşlar, size şimdi bir tane taktik veriyorum. Buradan geliyorsunuz, ağacın köşesine doğru patlatıyorsunuz. İki tane adam şehit. Ekranda yazmadı ama sıkıntı yok. Bak bu bir. Bak bu iki. Hatta bak bu da promosyon. Neredesin? Bak ölmüş kendiliğinden. Can çekişmiş. Hop hop hop. Bu arada ben hala yorumlarda görmüyorum ben Türk oğlu Türk'üm yazan arkadaşlar. Alsınlar şu bombayı ağızlarına da bir konuşsunlar artık. Yeter artık beyler. Hop die. One die.
Mittekini bende, mitteki bende, mitteki bende. Tık. Seri pik. Güzel götten. Al bakalım. Şu silahı alabilir miyim ben? Abi şu silahın güzelliğe bakar mısın? Sanarsın şeydeyiz ya. Cyberpunk 1576. Bildiniz siz oyunu. Ben şimdi söyleyemiyorum Zula partnerliğim olduğu için. Şaka şaka daha yok. Ama olursa çok mutlu olurum. Harbiden be biz Zula bir partnerlik patlatmaz mıyız be kanks? Çok tatlı olur ya. Bak intikam nasıl oynadığımı kes. Şunu kes. Gördün mü? Damla hile arkadaşlar. Ondan dolayı öldüm ben. Yoksa biliyorsunuz benim yeteneklerimi. Hop şu karambiti çevirişime bak. Karambit bile değil sen anla. Hop al bakayım ağzına koçum. Arkadaşlar maçı kazandık. Zum zum yaptık adeta onlara. Bir bakayım şu videoya. Eğer atılabilecek düzeydeyse ben size gönderiyorum. Gerekeni zaten benim Türk kardeşlerim yapar. Ne demiştik? Bak seviye atladım sırf sizin için. Yoksa kendim için değil asla. Çömez olduk artık. Tebrikler. İkinci seviyeye yükseldin. Sana özel hediyeler arasından birisini seç. Bora seçiyorum ben. Bora 12. Yükselticinin silahı bir sonraki seviyede nasıl görebilirsin. Tamam. Sonraki. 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 Yükselt. Evet. O yanını sikeyim. Çok iyiyiz beyler. Artık bir level boramız var. O zaman video kapanır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlara bir şeyler yazın. Bir beğeninizi alırım. Gerçekten bu beğeni işi benim için çok önemli. Hatta bütün YouTuber'lar için çok önemli. Çünkü motivasyon kaynağı oluyor. Ondan dolayı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sizi öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Bir etkileşim halinde olalım. Ha bak bir de şunu unuttum. Discord ülkede yasaklandığı için Revolt adında bir sunucumuz var. Kimse yok şu an, sadece ben varım. Daha yeni zaten kurdum. Gelmek isterseniz linkini aşağı bırakıyorum. Instagram'ın da aşağı linkini bırakıyorum. Linkini de bırakıyorum. Oradan beni takip edersiniz falan filan. Sizi seviyorum. Öpüyorum yanaklarınızdan. Hadi görüşürüz.
Türk oğlu Türküm ben.